Bugün sizlerle birlikte Keçi Simülatör diye bir oyun var arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun. Şimdi bu oyunu sizlerle birlikte oynayacağız arkadaşlar. Oyun çok sürmemesi için az önce tekrar video çektim arkadaşlar ya. Bu kadar, sakın YouTuber olmak çok kolay demeyin arkadaşlar. Çok zor ya. Ben YouTuber oldum, tamam mı? Arkadaşlar abone böyle abonen düşünce biraz üzülüyorsun. Hayır, üzülmeyeceksen istediğini yap da. Abonen düşünce bazen üzülebiliyorsun. Böyle şey olabiliyor. Bazen böyle hiç video atamadığın zamanlar olabiliyor. O zaman hemen abonelikten çıktıkları oluyor. Ya da bazen çok seviniyorsun. Çok bir tane kanalın çok fazla görüntülenme alıyor. Böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Bir yandan da oyun oynuyorum ben. Çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Birazdan bu oyunu da anlatacağım hepinize. Arkadaşlar öyle ama bazen de şey olabiliyor arkadaşlar. Attığım videolar bir anda bir abone olabiliyor. Yani böyle abone kazanabiliyorsun. Ama bir tane video çekmek için CapCut'ten beleş edit çalmıyorsan bir tane video çekmek için bak 3 keredir şunun videosunu çekiyorum arkadaşlar. Ne de hiçbirisi olmadı. Birisinde dakikayı açtım. Birisinde sesi kısmayı unuttum. Deneye deneye yapıyorsun. Hayır, hayır, sabrınız yoksa hiç denemeyin arkadaşlar. Çok kötü. Ama az önce çok güzel şeyler yapmıştım aslında. Bak şu ablayı falan dövmüştüm. Uçuyor. Çok güzel şeyler yapmıştım. Ama şimdi en baştan lan günlük rutin derken neyse tamam, ben devam edeyim. Hiç görmezden gelelim. Görmedik kesinlikle. Nasıl görmemişim ben onu orada ya. Heh. Lan abi benim keçi seçme yeri nerede? Oyunu duraklattım. Şöyle zıplayıp oyunu duraklatarsam. Arkadaşlar şimdi şuradan jet keçimizi seçiyoruz. Aha da şu keçi. Oyuna devam et arkadaşlar. Oyuna devam et diyoruz. Lan pova yapma. Bam bam. Heh, povumuzu da açtık. Oha uçuyoruz. Abartılı iyi uçuyoruz. Kapatma povunu. Bayağı uçtuk yani, mancılıkla ilk defa buraya kadar uçtum. Aa tamam tamam, çok povlattın.
Piu, piu. Yahoo! Bug'a girdi oyun. La burasına ne olmuş? Anne bak ne demek. Lan yeni başarım kazandım. Piu. Herhalde. Ne bileyim ya. Şurada zarif keçiyi oynayabiliyor muyuz acaba? Lan bunun ama povu yok. Niye hiçbirisinin povu yok? Ama şu keçi de güzel ama povu çok kötü. Acaba şu zürafa keçinin... Oha! Aga ben seninle her yeri görebilirim ya da ben buraya zıplayabilir miyim? Hayır. Acaba sen kafa atarsan, sen kafa da atmıyorsun, sen ayak atıyorsun. Sen ayağınla evi kırarsın oğlum, ne yaptın? O, acaba bununla uçmayı denersem ne olur? Şuradaki şunu kullanarak mancının oraya gidebiliriz. Bütün oyunu da ezberledim artık. Okey, hemen koşa koşa gidiyoruz oraya. Abicim sen de niye geri yalayıp duruyorsun zürafa kardeşim? Canım arkadaşım. Abi kafa atma değil lan. Araba patlatma olacaktı da. Arkadaşlar. Heh, buldum mancılığı. Tamam, ben oyunu bozmuşum. Buna video çekiyorum. Evet arkadaşlar, kuzenim bizim evde de. Abi lütfen orada dur ya. Arkadaşlar kesinlikle çok az uçtuk. Neden bu kadar az uçtuk? Azıcık daha uçamıyor muyduk? En sona kadar en baştan en sona kadar uçamıyor muyduk acaba? Ya biz hiç bozuntuya ver. Aha, aklıma bir fikir geldi. Bir dakika, şu keçiden çıkayım artık. Normal keçi ne lan? Bu keçinin povu çok güzel. Neyse. Ben ne yapacaktım? İlk bu mancılıktan atlamayacaktım aslında. Ben başka bir şey yapacaktım ya. Aa, atlayamadım onu da zaten. Beni başka yere attı.
Hı, evet evet, o tarafa it beni. Evet, gelmek istediğim yere geldim. Evet. Şimdi trenin gelmesini heyecanla bekleyeceğiz. Tren geldiği an çok güzel bir şey olacak. Hadi tren gelir misin kuzum, hadi. Bak herkes seni bekliyor. Hadi ya, hadi azıcık daha hızlı gidersen. Geleceksin büyük ihtimalle. Yolda mısın bilmiyorum da. O siyah yerden aşağı. Şurada bir de çukur vardı. Bütün oyunu öğrendim. Hepsini bir bölüme sıkıştırmak çok zor. O yüzden ne yapıyoruz? Part 2 çekeceğiz. Bu part 1 olsun. Evet. Aa bak geliyor. Bakın arkadaşlar. Trenin altında kalacaktım. Hı, kaldım. Ama çıktım. Bunlar da mal gibi hala işine devam ediyor. Ama iş, ekmek parası diyorlar. Aha bakın şurada, o çukurda. Piu. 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 Çok eğlenceli. Oha, çukurun içinde kendini kurtardı bu. Ben gidiyorum. İyice saçma oldu. İnşallah araba çarpar giderken. Aga niye araba çarpma yolundan gitmiyorsunuz? Lan o kadın ne yaptı? Mal trenin altında kaldı. Oğlum tren çarpılıyor. Oha, kadın treni kaldırdı. Ama aynı yere tekrar adam düştü. Oğlum ne oluyor? Oyun bozuldu. Oha, trene kafa attım. Treni oynatıyorum. Neyse, dünyanın en saçma oyunundan böyle şeyleri sorgulamayalım en iyisi. Sorgulama yok. Aga oğlum çıkın ya, sizi kurtarıyorum. Lan tren nerede?
Oğlum treni ne yaptım? Oha! Uçurdum treni. Ama tekrar uçmamak üzere. Hakikaten niye tekrar uçmuyor? Bak bir kere uçurdum, tekrar uçuramıyorum. Adamın asabını bozma. Abi kafa vur git. Kafa atma tren. Ağlama hadi oyna. Arkadaşlar oyun eğlenceliyse yorumlara yazın. Bir de lütfen video seyredin arkadaşlar. Kanalıma yeni abone olanlara hiçbir şey yapamıyoruz maalesef. Ama Allah'ım öyle bir drift mi vardı? Arkadaşlar videoma abone oldum. Abone oldum yazarsanız sizin kanalınız varsa eğer ben de sizinkine abone olurum. Ama lütfen doğruyu söyleyin. Zaten sadece beni kandırabilirsiniz arkadaşlar. Kandırdığınızı zannetmeyin. Allah'ı kandıramazsınız. Aha, havaya fişek. Bunu da göstereyim, kapatacağım videoyu. Çok uzun sürdü. Oo, aklıma bir fikir geldi. Şu jet keçiyle beraber lan. Heh, oyuna devam et. İkisini birlikte açarsam ne olur? Aynı araba gene drift atarak abimiz. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Sadece size bir şey göstereceğim. Bir dahaki partı çektim diyelim arkadaşlar Goat Simulator'da. Hangi oyunu oynayayım herkes hangi oyunu oynayayım söyleyin arkadaşlar bana. Brawl Stars, Football, FC Mobile, Among Us, Strikes Ops, Goat Simulator. Goat Simulator. Onu zaten oynayacaktık arkadaşlar. Görüşmek üzere. Onun part 2'si gelir. Haftaya cumartesi söylediğiniz oyunlar ve onun part 2'si gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.